Şöyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Mesela 4 artı x eşittir 11, 6 artı y eşittir 15 ise x artı y toplamı kaçtır dedi bize diyelim ki. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle sol tarafta 4 artı x var. X'i yalnız bırakmak istiyorum. Yanındaki 4'ü karşıya geçirdim. Sol kefe sağ kefeye gitti. 11'in yanına geçtiğinde artı 4 eksi 4 olarak geçti. 11 eksi 4'ten x 7. Bunu koydum sol cebime, duruyor. X 7. Y ile toplayacağım şimdi. Y için de 6 artı y eşittir 15'ti. Y'nin yanındaki 6'yı 15'in yanına geçirdim. 6 9 olarak eksi 6 olarak geçti. 15 eksi 6 da 9 oldu. Y de sonuçta 9. X neydi? Bunu okutmanımıza söyleyebiliriz. X'i bulduktan sonra oraya yazacak. X 7. Ondan sonra Y'yi bulduk 9. X artı Y 9 artı 7'den 16 olmuş oldu. Şimdi biraz daha zorlanıyor olabileceğinizi düşündüğüm bölü içeren bir soru yapalım. Çözelim. 4x artı 11 bölü 3 eşittir 5 ise x kaçtır dedi. Burada tabii ki seçeneklere koymanız da bir seçenek arkadaşlar. Yani tek tek seçenekteki sayıyı yerine koyabiliriz. Ama bu bize çok zaman kaybettirir. Çünkü o kadar da çok zamanımız yok sonuç itibariyle. Ben yine de seçenekleri okuyayım bu soru için size. Seçenekleri okuyayım daha doğrusu. A5, B4, C3, D2, E1 olsun. Şimdi burada ne demiştik? X'i yalnız bırakmak için ters işlemini yapıyorum. İşlem önceliği önemli burada. 4x artı 1 bütün ya arkadaşlar. 4x artı 1 bölü çizgisi, büyük bir bölü çizgisi, altında 5 var. Eşittir. Altında 3 var pardon. Eşittir 5. Şimdi 4x artı 1 bölü 3. Ben önce 4x artı 1'i ne bileyim bir kutu içinde düşünün mesela. Bunun 3'te 1'i bölü 3'ü 5'miş. İçler dışlar çarpımı dediğimiz bir şey vardır. Bunları birbiriyle çarparız ama görsel olarak bunu hayal etmek çok kolay değil. O yüzden şöyle yapın. Ters işlemden bahsetmiştim. 3'e bölünmüş ya. Şimdi ben 3 ile çarparsam orası 4x artı 11 olarak kalacak. Dolayısıyla her iki tarafı da adalet terazisinin bozulmaması adına da her iki tarafı 3 ile çarpacağım. Yani 4x artı 11 bölü 3 eşittir 5. Sol tarafı da 3 ile çarpacağım. Sağ tarafı da 3 ile çarpacağım. Sol tarafı 3 ile çarptığımda zaten sadeleşir. Amacım o. Yani 3'e bölünmüştü. 3 ile çarpacağım. Sol taraf olduğu gibi kalacak. Tamam mı? Yani hani orada işlem yapmamıza gerek yok. Amacım karşı tarafı 3 ile çarpmak. Ya da 3'ü karşıya bu kez çarpı olarak geçiriyorum. Öyle de düşünebilirsiniz. Nasıl az önce artı vardı. Karşıya eksi olarak geçiriyordum. Şimdi de çarpı olarak geçiriyorum.
İlk başta anlattığım her iki tarafa da aynı işlemi yapma yoluyla düşünürsek her iki tarafı 3'te çarpıyorum. Karşıya geçirdiğimizi düşünürsek karşıya çarpı olarak geçiyor. Böyle düşünebilirsiniz. Karşıya çarpı olarak geçti. 5 kere 3 15. Sağ tarafta 15 var. Sol tarafta da 4x artı 11 var. Şimdi ben x'e ulaşmak istediğim için öncelikle bu 4x'in yanındaki sayıdan kurtaracağım. Yine karşıya geçireceğim. Bu kez artı 11 karşıya ne olarak geçecek? Eksi 11 olarak geçecek. Sol tarafta 4x kaldı. Artı 11 oraya geçirdiğim için. Sağ tarafta da 15 eksi 11'den yine 4 kaldı. 4x eşittir 4. 1x'i bulmak istiyorum. Hangi sayının 4 katı 4'tür diye düşünsem zaten 1 olduğunu bulurum. Ama yine ters işlem olarak düşünürsem de 4x eşittir 4. X'in yanındaki çarpı ya. O yüzden böleceğim iki tarafı da. Ya da 4'ü çarpı olduğu için karşı tarafa bölü olarak geçireceğim. Böyle de düşünebilirim. 4 bölü 4'ten 1 olmuş olacak. Ya da her iki tarafı 4'e böldüğümde yine 1 olmuş olacak. Umarım anlaşılır oluyordur. Hani böyle iyi dinlemeniz için biraz seri bir şekilde anlatıyorum. Bir kere tekrar edeyim. 4x artı 11 bölü 3 eşittir 5. İşlemim buydu. Ben sırayla karşı tarafa geçirerek x'i yalnız bırakacağım. Şimdi önce 4x artı 11 bütün olarak bir sayı olarak bakıyorum. Çünkü bunu soracaksınız. Bölünün üst tarafında 4x artı 11 var. Alt tarafta 5 var. Şimdi ben bu 5'ten kurtarmak için bölü ya karşı tarafa sağ kefeye çarpı olarak geçireceğim. 3'ün yanına çarpı olarak geçti. Sağ kefede 15 oldu. Sol kefede de 4x artı 11 kaldı. Şimdi bu artı 11'den kurtarmam lazım. Yani 4'e bölerek olmaz. Önce artıdan kurtaracaksınız arkadaşlar. İşlem önceliğiyle ilgili bir şey. Yani x'in 4 katına 11 eklenmiş. 11 fazlasına 11 fazlası 4 ile çarpılsaydı, yani parantez içinde olsaydı o zaman tersini yapardım. Ama şimdi önce artıdan kurtaracağım. Yani x'in yanında bir sayı varsa o sayıyla bütündür, öyle düşünün. Artı 11'den kurtarmam gerekiyor o yüzden. 4x artı 11. 11'i sağ tarafa geçirdim. 15 eksi 11 oldu. Orası 4 oldu. Sol tarafta da 4x vardı. 4x eşittir 4. Şimdi x'in yanındaki çarpı karşıya bölü olarak geçirdim. 4 bölü 4 eşittir 1. X 1 olduğunda bu doğru oluyor mu? Hemen bakalım. X'in yerine 1 yazdım. 4 kere 1 4 artı 11 15 bölü 3 eşittir 5. Doğru olmuş oldu. Buna okutmanımızı tekrar okumasını isteyebiliriz ve yerine koyabiliriz. Anlayamadığınız bir nokta olursa bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Sevgiyle.